Evet güzel insanlar, kanala hoş geldiniz. Serdar Sarıdağ kanalına tabii ben bağırdım, evin içindekiler korktu. Güzel insanlar alışkın değiller. Onlar hep çekimlerimde bu odada durmadılar. Çekim yapılan odada durmadılar. Arkada manzara şahane. Yeşillik ve mavilik bir arada arkadaşlar. Nerede fırsat bulsak videoları çekmeye çalışıyoruz. Videolara gösterilen ilgiden dolayı sizlerin karşısında saygıyla eğiliyorum. Çünkü demek ki iyi şeyler yapıyoruz ki o videolar izleniyor. Altındaki yorumların bazılarına cevap vermeye çalışıyorum. Ama inanın bir koşturmanın içerisindeyiz ki sormayın güzel insanlar. Malum son haftalar kritik haftalar. Beşiktaş'ın Galatasaray derbisi çok çok önemli bir maç. Fakat rehavet bu yarışın en tehlikeli rakibidir. Rehavet. Bir diğer tehlikeli rakip de enseyi karartma. Çok gördük. Enseyi karartan insanlar, taraftarlar, ya abi sen inanıyor musun diye. Ben inanıyorum ama iş bitti mi? Hayır. Bugün yani bu hafta olası bir derbide puan kaybında, yani 3 puan kaybında geriye kalıyor 2 maç. Birini alsa kurtarıyorsun diyelim. Fakat arkadaşlar seni tedirgin etmeye çalışacaklar. Ya siz Beşiktaş'ın sadece sahada mı şampiyon olduğunu, yani şampiyonluğa gittiğini düşünüyorsunuz? Saha dışında öyle şeyler oluyor ki Bankalar Birliği anlaşmasının geciktirilmesi ki bu yönetim para ödeyemezsin. Bu yönetim transfer limitini aşamazsın. Bu yönetim transfer yapamazsın. Yoksa bir 10 numara daha alacaklardı belki. İmkanlar izin verseydi. Ama izin verilmedi. Niye? Anlaşmalar olmadı. Efendim saha dışında da enteresan şeyler konuşuldu bu sene biliyorsunuz ki. Beşiktaş'ın yendiği rakipler öyle aşırı motive oldular ki, öyle aşırı motive oldular ki tabii ki Beşiktaş bir hedef, Beşiktaş'ı yenmek. Bu da sıkıntı. Bu saha içinde olan bölümü. Ama saha dışı işin psikolojik tarafı çok çok daha sıkıntılıydı arkadaşlar. Bunları aşmak kolay değil. Şimdi aşabildiniz mi hepsini? Hayır. Hayır. 3 maç var. Beşiktaş'ın alması gereken puanlar belli ama derbiyi de galibiyetle geçerse arkadaşlar artık bu iş bitti diyebiliriz. Bu iş çok daha rahat olabilir diyebiliriz. Şimdi derbide bu Aboubakar konuşuldu. Yetişir mi yetişmez mi? Benim şahsi fikrim arkadaşlar, Ben Aboubakar yetişiyor mu, yetişmiyor mu'dan öte Gökhan Töre oynuyor mu, oynamıyor mu ona bakarım. Çünkü Hatay maçından önceki iki maçta öyle bir performans gösterdi ki atsa da atmasa da performansı ayakta alkışlanır. Herkesi rahatlattı. Herkese alan açılmasını sağladı. Ben Galatasaray maçında benim soracağım soru şu. Aboubakar yetişiyor mu'dan öte arkadaşlar Gökhan Töre yetişiyor mu? Şimdi Aboubakar bu maçta bence oynamaz. Çünkü neden? Dün yani bugün diyelim idmana çıkmadı. Yani düz koşuları bile başlamadı. Yürüyüşleri bile başlamadı. Yani sahada çime ayağı değmedi arkadaşlar. Ayağı çime değmedi. Ayağı çime değmemiş bir adam ki kaç gündür yok. Galatasaray maçının kadrosuna alınmaz. Alınırsa da oynatılmaz bence. O da bir risk. Dolayısıyla Sergen Hoca bu alışılmışı da bozmaz. Onu da belirtelim. Ama Gökhan Töre ilk 11'de olur. Ha, Gökhan Töre ilk 11'de olursa kimi keser hoca? Onu bekleyip göreceğiz. Tabii Gökhan'ın 11'de olup olmayacağı da net değil. Fakat Gökhan Töre yani Sergen Yalçın o son forvetsiz taktik var ya, derbide onu dener. Bence. Yani oraya bir tane santraforu koyup Galatasaray savunmasının içerisinde yok olup gideceğine ben orayı Galatasaray'a bırakayım. Benim oyuncularım sürekli yer değiştirir, yer değiştirir diye düşünebilir Sergen Hoca. Ama burada bu kez Fatih Hoca Beşiktaş'ı kendi bölgesinde, kendi yarı sahasında tutmaya çalışacaktır arkadaşlar. İleride hızlı oyuncularını, yetenekli oyuncularını tutarak, koyarak Beşiktaş'ın çıkmasını engelleyebilir. Böyle bir taktiği var. Olabilir daha doğrusu. İşte Sergen Hoca bütün bu planları da mutlaka ortaya koymuştur. Ben Beşiktaş yönetimini ve Galatasaray Teknik Direktörü Fatih Terim'i tebrik etmek istiyorum. Beşiktaş yönetimi işte kupa TT Arena'ya gelsin gazına gelmedi. Kupa orada kaldırsın gazına gelmedi. Rakiplere saygı çok önemli. İşte ben onun sahasında kupa kaldırayım falan filan o işlere girmedi. Galatasaray Teknik Direktörü Fatih Terim de yenilirsek, yenersek başka, yenilirsek de kenara çekilir, rakibimizi alkışlarız dedi. Budur. Budur arkadaşlar. Ortalığı germeye çalışanlara bakmayın.
Ben de duydum işte kupayı oraya isteyebilir yönetim falan diye. Demek ki arkadaşlar bunlar söylentiymiş. Ya da birileri çıkarttırıyor. Bu durum Galatasaray'ı motive eder arkadaşlar. Rakibinden alay edercesine böyle bir yaklaşım rakibi motive eder. Peki Galatasaray'ın motive olmasını kim ister? O zaman söylentileri de onlar çıkarır. Bazen işte derler ya, gazetecilik çok başka bir şeydir. Ben sağdan gelen adam değilim ama gazetecinin burnu çok farklıdır koku almadı. Bakın kokulara bak. Mame Diouf İspanya basınında ne tesadüf. Bu İspanyollar da geldi Mame Diouf haberini Hatay maçı öncesi oraya koydu. Allah Allah, kim koydurdu? Bu İspanyol basını Türkiye muhabiri mi koydurdu? Ve hemen akabinde Fenerbahçe tepki gösterdi bu habere. Arkadaşlar saha dışı, bak saha dışı. Galatasaray motive olmasını kim ister? Saha dışı. Ben bir de Alanya Başkanı Hasan Başkanımın bugünkü açıklamasını okudum ve dehşetle irkildim. Arkadaşlar. Bir takımın hocası benim oyuncumu 2022 yılına kadar olan sözleşmeli oyuncumu Efecan'ı arayıp transfer teklifinde bulunuyor. Ben böyle saygısızlık görmedim diyor. Hasan Başkan çık o ismi söyle. Kimse kim? Ben bir tahminim var kafamda. Ama çık sen söyle Hasan Başkan. Bunları söyle ki insanlar bilsin. Sergen Yalçın'sa Sergen Yalçın. Fatih Terim'se Fatih Terim. Emre Belözoğlu'ysa Emre Belözoğlu. Abdullah Avcı'ysa Abdullah Avcı. Başka kim arar Efecan'ı? Yani 2022'de sözleşmesi bitecek olan bir adamın bu parasını bile ödeyebilecek gücü olan bir kulübün hocası demek ki bu. Hasan Başkan bunu çıkıp söylemek zorundasın ki o hocalar zan altında kalmasın. Şimdi Emre hocası var, Sergen Hoca var, efendime söyleyeyim Abdullah Hoca var, Fatih Hoca var. Çık söyle abi. Benim bildiğim Hasan Başkan da söyleyebilir bunu. Anlatabildim mi arkadaşlar saha dışını? Şimdi sanırım çok daha iyi anlıyorsunuz saha dışını. Psikolojik baskısı da var bu işin. Psikolojik yarışı da var. Bütün bunlara rağmen hiç kimsenin oyuncusunu kendi maçından önce arayarak ayartmadan yoluna devam eden şu Salih Uçan olayına bile o kadar çok dikkat ediyor ki aman dedikodu çıkmasın, aman laf söylemesin diye. Bir Alanya geldi Beşiktaş'ın sahasında ter idmanı yaptı diye neler neler söylediler. Neler neler. Sergen Yalçın'a sordum. Bak çok net söylüyorum. Hocam siz Çağdaş Atan'ı tesislerde gördünüz mü diye. Onlar sabah gelmiş, ben akşam geldim. Ne alakası var dedi.
Böyle bir şey olabilir mi? Ki tesislerde 3-4 tane saha var bu arada. Farklı farklı yerlerde. Yani farklı farklı kamp binaları var. U21'inde var. Yani kamp da yapılmadı zaten. İdman sahası. Ama ne yaptılar? Kullandılar. Kullandılar. O nedenle saha dışında Beşiktaş şampiyon oldu. Saha içinde de şampiyon oldu da oyun olarak işin matematiği kaldı. Ve bu matematikte cumartesi günü tamamlanabilir veya uzatılabilir. Matematik bu. Saygı duyuyoruz. Ama oyunda gerileme olmaz. İstek ve arzuda geriye düşüş olmaz. Sergen Yalçın yine aynı motivasyonla oyuncularını motive ediyor. Oyuncular yine Hatay maçındaki gibi motive olmuş durumda. Yani buradan öyle bir skor falan beklemeyin ha. Ama oyun olarak evet. Biraz daha bir puanı cebinde tutarak oynar. Bir puanı. Derbi bu. Rakip önemli. Galatasaray'la oynuyorsunuz. Rakibin çok önemli oyuncuları var. Çok farklı oyuncuları var. Çok kreatif oyuncuları var. Ve bir futbol aklı Fatih Terim var orada. O nedenle Beşiktaş temkinli, ağır, ne yaptığını bilecek bir şekilde oynar. Ama benim kadromda o gün forvette kesinlikle Gökhan Töre olur. Değişmez. Yıllardır bu işin içerisindeyim. Gökhan Töre'nin forvet olacağı aklıma bile gelmezdi. Sergen Hoca, sana daha ben ne diyeyim ki? Güzel insanlar, sağlıcakla kalın.